Şimdi geçen gün sıfırdan yüze videosunun başlangıcını yapmıştık. Orada beğendiğimiz renk kombinasyonlarından bir yavru grubu oluşturmuştuk. Bu yavru grubunun gelişimi için yazın tüy döneminde oldukça destekleyici, oldukça mama ve vitamin açısından gerçekten canlılara böyle ihtiyaç duydukları bütün ekstra temini sağladıktan sonrasında artık örneğin şu arkamdaki arkadaşlar, şu arkadaşlar gibi bir duruma geldiler misalen. Bunlar da şu anda aynı vaziyetteler. Şimdi bu noktaya geldiklerinde ne yapacağız? Artık eşleştirmek istiyoruz. Şimdi doğada bunlar kıtlık dönemine girdiklerinde üreme güdüsü tetikleniyor. Yani kıtlık dönemine girmesi gerekiyor. O yazın olan bütün coşkulu beslenmeler, çok her türlü desteğin, ihtiyacın alındığı dönemden sonrasında artık üretim kafesine sadece kendi kullandığımı söyleyeyim. Versele-Laga'nın işte Prestige adlı Gouldian Finch yemini veririm. Suluğuna erkeği tek alıyoruz. Tekleme dediğimiz tabir, erkeği tek başına önce bu üretim kafesine koyarız. Yuvalık ve ipi de olur. Erkek burada 15 gün kalacak. Neyle kalacak? Oraya geliyorum. Versele-Laga'nın Prestige yemini koyduk. Suluğuna da mümkünse Fertivit veya E vitamini kombine takviyesi eklememiz gerekiyor. İlla markaya bağlı olmak şart değil. E vitamini kullanamadığımızda ekstra bitkisel tedaviler, bununla ilgili söyleyeceğim. Bitkisel destekler de verilebilir. Nijer tohumu gibi, kenevir tohumu gibi. Bunlar da kesinlikle fayda sağlayacaktır. Ancak ben döl verimliliği açısından kuşa da bir zararı olmaması ve dinlendirmeyi de ara sıra yapabilip kuşu da dinlendirebildiğim sürece karaciğerini ben bu üründen çok da vazgeçecek gibi düşünmüyorum kendi adıma. Hani çok kimyasalcı birisi değilim. Mesleğimde de öyle olmaya çalışıyorum. Ama burada böyle bir nokta oluyor. Kaçamadığınız noktalar. Sonrasında erkek 15 gün tekleme dediğimiz kafeste, üretim kafesinde kendi başına kaldığında hem ötüş şekilleri hem erkeksi o kafasını kaldırıp gırtlağını böyle şu anda bir erkeğim ötüyor hatta. <laughs> Yani aynen bu sesi duyduğunuzda anlayın ki tamam, erkek artık kızışmaya başlıyordur. Ki gagasının ucu gitgide kızarmaya başlar. Göğüs rengi özellikle çok belirginleşir. Mor göğüs bir kuşsa göğüsü mosmor olur.
Dişiyi 15 gün sonrasında koyuyorum ben. Bir iki hafta geçtikten sonrasında. Buna da biz genelde Eylül 15 gibi başlıyoruz. Şimdi iklimler birazcık tabii ki de yer değişikliği oluyor. Biraz zaman belki seneye Kasım'da olacaktır bilmiyorum ama bu sene Eylül'ün 20'si gibi yanlış hatırlamıyorsam başladım hatırlıyorum. Şuradaki arkadaşları da ara ara göstereyim size. Çünkü yumurta dizmeye başladılar. Kendi yavrularım çok da tatlılardır. Renk kombinasyonları da gayet güzeldir. Bunlar da geçen sene işte bizim bu serçeler gibilerdi. Paylaşmış olduğum yavru videosunda. Ama şimdiki halleri bu. Daha henüz 9, 10. aylarındalar gibi. Şubat yavrusu çünkü doğru 10. aylarında. Velhasıl dişi 2 hafta sonrasında bu kıtlıkta olan, yani sadece yemin ve suyun olduğu kafese koyuyoruz. Dişi yanına eklediğimizde direkt dans şovunu da görebilirsiniz. Bu çok uyumun ilk göstergesi, çok çok güzel bir belirteçtir. Hiçbir uyum görmeyebilirsiniz. Uyumsuzluk nasıl anlaşılır? Uyumsuzluk şöyle anlaşılır. Aradan bir hafta 10 gün bir şans verin. Bir hafta 10 gün şans verdiğinizde dişi erkeğin yanına hiç gitmiyor. Aynı tünekte uyumuyor. Sıklıkla kafes tabanında bulunmayı tercih ediyorsa bu uyumsuz bir çift göstergesidir. Bu çifti mümkünse biraz belki 15 gün daha zaman tanıyıp ama hala görüntü aynıysa bu çifti değiştirmekte fayda var. Kırmızı uyarısıdır. Dişi erkeği beğenmemiştir veya erkek yeterli özen ilgiyi göstermemiştir bilemiyorum ama uyumsuz bir çift göstergesidir. Eğer ki aynı tünekte bulunmayı tercih ediyorlar. Ha, direkt dans görmeyebilirsiniz. Ama aynı tünekte bulunmayı tercih ediyorlar. Yeme beraber gidiyorlar. Benim bu dönemde kullandığım birkaç şey var. İkisi de kaygılı ve stresli olduğu için, ilk defa böyle bir ortama girdikleri için genelde kızıldaldarı veririm bu dönemde. Ki beraber kızıldaldarı yemeleri bu uyumu artırabilir miyim amaçlı bir şeydir. Kendimce bir tecrübedir. Bunu da paylaşmış olayım. Kızıldaldarıyı veririm ve beraber yemelerini, beraber aynı ortamda bulunmanın rahatlığını, onlar için bir stres giderici bir faktör gibi düşünülebilir. Bir besinden ziyade, çünkü çok besleyici bir özelliği yüksek düzeyde değil. Ama yine de kuşlar için bir stres giderici diye düşünülebilir. Dişi erkek uyumunu bu şekilde sağlarız. Sağlamaya gayret gösteririz. Yuvalıkları dediğim gibi erkek teklendiğinde takmakta fayda var. Erkek yuvalığı dişiye göstermek isteyecektir veya kafese attığınızda dişi ilk başta gidip yuvalığı görecektir, bakmaya çalışacaktır. Gerçekten erkeğin çapı ve kabiliyetini görmek adına. Bazen buradan not verir, bazen dansından not verir. Bazen kafese dişi geldiğindeki Dişi direkt beğenebilir. Ama dişten bir dans beklemeyin. Erkek yapar bunlar da sadece dansı. Dişi sadece erkeğin dansına uyum gösterir. Kafa sallama hareketi yapabilir veya kuyruk bükme hareketi yapabilir. Kuyruğu erkeğe doğru çevirebilir. Bunlar dişinin erkeğe bakış açısı. Erkeğin de dişiye bakış açısı budur. Bunlar namahreme çok önem veriyorlar. Yuvalık dışında çiftleşme çok çok nadirdir. Tercih ettikleri yöntem sabah erken saatlerde genelde yuvalık içerisinde oluyor. Veya akşam üzeri ama sıklıkla sabah ve yuvalık içerisinde eşleşme olur. İlk yumurtayı görene kadar fertivitli suya devam edilir. Bu benim kendi şeylerim, yöntemlerim. O yüzden böyle sayıyorum. Bir kitabi şey gibi değil yani. İlk yumurta geldiğinde genelde fertiviti keserim. Normal suya geçerim. Ve düz su yani takviyesiz. Ha bu arada kalamar kemiğimiz dişi gelince eklemekte fayda var. Çünkü dişi yumurtlama döneminde kalamar kemiğini alacak. Ve onunla oynamak da, onun tırtıklamak da onlara az önceki kızıl daldarı gibi bir stres giderici bir faktör gibi düşünülebilir. Bu üretim başlangıç durumu. İlk yumurta geldikten sonrasıyla ilgili yumurta dizmeye başlayıncaya kadar ve yumurta dizmeden sonra kuluçkaya yatıp yatmama durumu. Bunları da ekstra daha detaylı geniş bir zamanda anlatacağım inşallah. Bu da arada bir ilk yavru seçiminden artık o yavruları ilk videoda paylaştığım, söylediğim üzere boylandırdıktan, renklerini kısmi olarak almaya başladıklarından ki 1 yaşında renk pik yapar. O zamana kadarki süreç videosundan sonra da şimdi de erkeğin teklenmesi ve erkeğin teklendikten sonra dişinin yanına eklendiğinde uyumsuz bir çiftin göstergesi veya uyumlu bir çiftin göstergesi olarak da bunu bu videoya eklemiş olayım. Diğer videolarla da devam edeceğiz inşallah beraber bilgi aktarmaya. Eksik olduğum, düşündüğüm bir şey olursa da tekrar tekrar bir ekleme videosu yapabilirim. Cümleten herkese iyi hobiler olsun, hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olasınız.